Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o sağlam gördüğünüz köyü yok edeceğim. Ve şimdi yok etmeye gidiyorum. Nasıl yok edeceksiniz diyorsanız, onu şunu yok edeceğim. Bir tane komut yazacağım arkadaşlar. Yıldırım komutu. Kart bir dakika. Kartopu attığımda şey olacak. Bunu kapatmaya gelmiştim. Yıldırım çarpacak. Ve arkadaşlar ben bir şey daha yaparım. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Bir şey kartopu attığımda TNT patlayacak. Onun komutunu bulup size geleceğim. Şimdi ilk öncelikle nereye koyayım? Köyün ortasını bulmam lazım. Köy bayağı büyükmüş. Şuraya. Ve şuradan şartel. Ve toprak yol. Tamam. Ala gider misin? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Bir git. Ya! Evet arkadaşlar, şimdi yok etmeye geldi. Komut da şu. Şu komut ile yok edeceğim. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım uzatmadan ve şu evden başlayalım.
Evet, şöyle. Bu evi de yok edeyim. Bu ev yok edilmez. Evet arkadaşlar, muhtarın evini bulduk. Muhtar evde değil sanırım. İyi, muhtarın parası da varmış. Artık evi yok. Arkadaşlar bu kadar kasıyorsa bir önleme yolu da var. Hemen sizlere göstereyim. Arkadaşlar neredeydi? Heh. Burada da değil. Yok olamaz. Yok olsaydı şey olurdu. Ha, kontrolü niye yok olsun? Lan. Hala çalışıyor. Heh, şurasıymış. Efsane köylerin yemeklerine bari zarar verme. Ona gecikmesini 20 yapayım.
Yani böyle güzel. Şurada da güzel bir yanı daha var. Şimdi arkadaşlar ben ezberlemişim. Hiç deftere bakmıyorum. İşte şunu acaba doğru yapıyor muyum? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi kafadan uydurdum. Böyle yaptım. Acaba doğru mudur? Evet arkadaşlar, doğru çıktı. Ve ona gecikmesini 20 yapayım. Ben misin? İyi, yok edemedim arkadaşlar. Her ikisi de oluyor. Nerede şu kar? Kar nerede? Heh. Kar da burada. Karın ona gecikmesi 0 olsun. Keşke daha da güzel bir şey bulsaydım. Aslında ona gecikmesini 10 da yapayım. 10 daha da güzel olur. 10 yapsam daha da iyi yani. Evet arkadaşlar. Köyü mahvettim. Yani köy artık yok oldu.
Böyle daha da çok yok edebiliyorum. Sonra gecikmesi nereden çıktı ya? Böyle daha da güzel. Şimdi arkadaşlar eski köyüme gideyim. Tamam, hemen şuraya da bir tane yapalım. Aslında şöyle de koyabiliyorduk. Ben niye zıpladıysam. Arkadaşlar en iyisi ben şunu... Abi yeter. En iyisi ben şunu şuraya kaydedeyim. Ya da yok. Kaydedeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Kaydettim. Hatta okulda kaydedeyim. Evet arkadaşlar, her yere koydum. Ve arkadaşlar, şimdi ben bunların hepsini kapatacağım. Abartma Nursima.
Lan git bak. Vahşi olmuş.
Bakmıştım. Oha.
Beriş kağıt yok, defterden koparıyor.
Tüm komut bloklarını bir kapatacağım da.
Bir o defter getir lan.
Heh. Kapat.
Annem, şimdi bırakacağım. Tamam, bırakacağım diyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben nereye koyduğumu unuttum. Heh. Şuradaydı. Ve buralarda bir tane daha. Heh. Bu. Tamamdır arkadaşlar. Şuradakilerini de kapattım mı bitiyor. Nerede buradaki? Şurası. Bay bay. Kendinize iyi bakın.